Abi dünyanın en yırtık, en samimi, en götü pantolon tutmayan kanalından herkese selamlar. Bugün Singapur'da bir elektronik A V M'ye geldim. Geldik daha doğrusu. Yanımda Koreli Heyon ve iki Türk arkadaşım var. Bu arada kapanıyor, geç geldik. İşte bilgisayar ürünleri. Bir video çekeyim A V M yıkılıyor. <laughs> İşte elektronik ürünler. Allah bin belanı. Elektronik ürünler, telefon, bilgisayar falan. Singapur'a mı geldik? Neyse bitti. Böyle abi işte sırayla girip bakalım telefon fiyatları. Cart curt kaç paraymış? Singapur'da ucuz muymuş? Öğreneceğiz biraz. Kaçın geliyor! Abi bir tane normal küçük bir mağazaya şöyle bakayım dedim. Şu i yedi Lenovo'nun şu bilgisayarı mı? Yok, bu bilgisayarı. Nerede lan o? Dell bu. Burada yok. Neyse Lenovo'nun şu bilgisayarı beş yüz otuz dokuz bu galiba ya, bu. Aynen bu. i yedi beş yüz otuz dokuzda dört yüz elli dolar falan yapıyor U S dolar. Yani yaklaşık iki bin iki yüz T L, iki bin beş yüz T L falan. Ucuz yani ya Türkiye'den. Şu da aynı. Şu yine sekiz gigabayt RAM, beş yüz hard disk. Ucuz yani, bayağı ucuz.
Telefonların fiyatları da burada var. Mesela şu yüz elli dokuz, işte hafızası yüksek olan biraz daha farklı. Fiyatlar gayet iyi yani burada bu şeylerin.
Ya şöyle bir yüz dolara düzgün bir telefon alıyorsun yani.
Mesela Samsung ikiler var.
iki yüz elli sekiz Galaxy J dört J sekiz üç yüz altmış sekiz. Abi üç yüz elli dolara herhalde sağlam bir telefon alıp çıkarsın buradan. Samsung mesela, Samsung J sekiz üç yüz elli. Neyse böyle bakayım biraz. Abi burada ikinci el iPhone fiyatları var. Mesela iPhone altı altmış dört gigabayt iki yüz elli dolar falan. Böyle. Abi biz de Apple Store'a geldik. Şimdi fiyatlara bakacağız. MacBook Pro, oh. MacBook Pro on üç inç bin, ya bu bin altı yüz U S dolar falan yapıyor değil mi bu?
Yani aşağı yukarı öyle.
Bunun aynısı bin iki yüz dolar Hong Kong. Hayvan gibi pahalı. Arkadaşlar ne alacaksınız Hong Kong'dan alın. Bak şunu, MacBook Air nerede o? Şuş lan. Bu şunun aynısı Malezya'da bile daha ucuzdu ya. Çok pahalı burada. Aşırı pahalı. Fiyatlar şöyle hepsinden bir iki yüz dolar falan düşün. yüz elli iki yüz dolar. U S dolar fiyatı çıkıyor. Bu şu an Singapur doları. Telefon olarak iPhone X bin altı yüz kırk sekiz, bin beş yüz dolar falan yapıyor. X Max, X Max, X S Max.
Böyle fiyatları bence çok pahalı. Singapur'dan almayın arkadaşlar. Hong Kong'dan, Hong Kong daha ucuz. Abi bir tık pahalı olmasını anlarım. Burada yüzde beş mi, yüzde beş buçuk mu ne vergi geri alma parası var. Vergi geri alırken işte ülkeden çıkarken sana bir, bir miktar para veriyorlar vergi adına. Onu çıkarınca bin dört yüz dolara falan geliyor şey, Amerikan dolarına geliyor. Yine kurtarmıyor. Hong Kong'da dokuz yüz dolar yani. Bir de orada tax da yok yani, şey de yok, vergi de yok. Alıyorsun bitiyor direkt. O kadar. Burada çok pahalı. Abi bir de Galaxy S on fiyatlarına bakalım dedik. S on Plus var, S on var. Ee, S onu bin iki yüz doksan sekiz yüz yirmi sekiz gigabayt. bin iki yüz doksan sekiz Singapur doları, yani yaklaşık bin yüz U S dolar falan yapıyor herhalde. Şu da şimdi Plus'la hiçbir fark yok ki, fiyat farkına bak. Arada yüz Singapur doları oynuyor Plus'la on arasında.
Hı hı. İşte bu birkaç da özellik eklenmiş abi.
Birkaç özellikle sadece şu beş Pro, Pro, Pro ve beş Pro.
Aynen. Kamerada bir başka, onun dışında
Tip de aynı. İç
fingerprint şeyleri ayrı.
görüntü de aynı.
Ee, parmak izi sensörleri değişik.
Bu iki, bu üç.
Aynen.
yüz dolar ver arttır yani.
Yani çok afaki aman aman bir fark yok arasında.
Plus'a.
İkisi de aynı. Belki şu ön kamera ve arka kamera
Bunun kameraları da bok gibiymiş. Ben öyle duydum. Bizi Japon gibi gösteriyormuş falan diyorlar.
olabilir ya.
Dur bakayım. Bak şimdi ben bu muyum? Nerede? Nasıl dönüyor?
Şurada.
Ben bu muyum?
Aynen.
Ben bu değilim. Bu sen misin?
Bakayım. Hakikaten bak beni bile yakışıklı gösterdi bu ben.
Yakışıklı değil ya. Bu gözleri falan büyütüyor. Bir acayip bakıyor baksana.
Ya aynen be- bembeyaz gösterdi. Baksana kapkara adam ya.
Bak bir de çektikten sonra da bir garip gösteriyor. Mal gibi çıkıyor.
Baksana abi ne yaptı ya bu?
Evet arkadaşlar, bu biz değiliz. Şöyle bakın, o biz miyiz? <laughs> Silmeyeyim ama ibretlik kalsın burada.
Aynen. <laughs> Bakan görsün.
Bakan görsün nasıl bir kalite.
Tipi, tipleri böyle çekiyor.
<laughs> Neyse abi, fiyatlar bence yüksek. Singapur'dan teknolojik ürünü almayın. Bakmayın bile yani, net bakmayın. Arkadaşlar GoPro kan... Amına koyayım konuş. <laughs> GoPro fiyatlarına bakalım dedik. Şöyle GoPro White, Silver, Black diye geçiyor. Abi ben ayrımı bilmiyordum, şu an fark ettim. White dediğinizde sadece bin seksen p çekip altmış F P S ile çekebiliyor, F P S ile. Silver'da dört K otuz F P S, dört K altmış F P S oluyor yedi Black'te. Reklam yapmayalım, bizdeki yedi Black Çinli sponsorluğunda. Fiyatları söylüyorum, beş yüz doksan beş Singapur doları. Yani beş yüz U S dolar falan yapıyor. Sen beş yüz doksan beş Singapur dolarına kaç dedin?
dört yüz kırk tax da var. Tax da üç yüz doksana falan geliyor. üç yüz doksan U S falan.
Hadi ya, azmış ya. Çok çok fark etti. Nasıl oluyor ya?
Ya burada anlamadığım şekilde ucuz yani GoPro.
altı yüz, bir üç, dört yüz çarpı bir nokta üç,
Benim matematik çok kötü.
Biz bir de daha ucuza da bulduk internet.
Bence daha dört, dört yüz kırk dedin değil mi?
dört yüz kırk U S daha taksi çıkmadan, taksi çıkarsan
Tamam, olabilir. Abi dört yüz kırk U S dolar yapıyormuş şu beş yüz doksan beş Singapur doları. Şu da ona göre hesaplayın. Bu da silver'ı, bu da white'ı. <clears throat> Bir de şu batarya şeyi var, ekstra batarya, bir de bataryayı şarj etme şeyi var. İki batarya veriyor. Bir de bir bataryayı şarj etme şeyi, bir tane de kablosunu veriyor. seksen beş Singapur. O da elli dolar falan desen. Şu da tripodu yüz yirmi, e, o da yüz dolar da gitsin. Pahalı. Her şey pahalı. Bence Singapur'a gelmeyin alışveriş için. Elektronik alışveriş için Singapur'a gelmeyin.
gezmeye de gelmesinler abi.
Gezmeye de gelmeyin. Aç kalırsın.
Gezilecek bir yer değil yani.
Yaşamayın burada, <laughs> gelmeyin. Şuna bak abi. iMac iki bin beş yüz seksen sekiz, yani iki bin dolardan fazla yani. Çok pahalı, çok. Gelmeyin, yapmayın. Samsung fiyatları da pahalı. Normal bilgisayar pa-, fiyatları da pahalı. Bence her şeyin fiyatı burada pahalı ya. Çünkü yaşam pahalı abi. Burada insanlar ortalama on iki bin Sam-, Singapur doları falan kazanıyormuş, on iki bin. on bin U S dolar desem bunlar ona koymaz ki yani. Bir tık da pahalıya satıp geçiriyorlar işte bunlara. Oluyor. Dur bakayım, i beş bu.
Now yedi yüz doksan dokuz diyor. Burada da i beş diyor.
Ya bu ya bu işte.
Kanka bu normalde beş yüz dolardı. Biz bunu alacaktık hatta. beş yüz dolar.
Hmm.
Bunların versiyonları göre değişiyor.
Abi Singapur'un kendi bilgisayar şeyi var. Ona göre hesabınızı yapın. Avita diye bir tane model. Singapur'un üretimi. Şöyle bilgisayarları var. i beş mesela yedinci zen-, jenerasyon diye geçiyor. Avita. Hayvan gibi ağır. Gezginseniz önermiyorum. Özellikle nasıl bilmiyorum. Şöyle bakınca sekiz gigabayt RAM, Intel Core i yedi, yüz yirmi sekiz gigabayt S S D, yedi yüz kırk dokuz dolar Singapur doları. O da yaklaşık altı yüz yirmi altı yüz otuz U S dolar falan yapıyor yani. Pahalı. Çarp beşe altıya ne yaptı? üç bin beş yüz lira falan yaptı. Çok pahalı. Abi bu Daiso'yu bilirsiniz. Bu Asya'nın çılgın süpermarketi, Japon süpermarketi. Ben, ben Kore'dekileri falan görmüştüm. Ürünler böyle ucuz ama fiyatları değişiyor. Buradaki ürünlerin hepsi iki dolar. Ne alırsan al. Yani şuradaki tokasından, şuradaki kaşığına her şeyi öyle bir ayarlamışlar ki adetine göre. Adeti artıyor, yine iki dolar yani. Ve bu sadece Singapur'da var. Daha önce hiç böyle bir Daiso görmemiştim. İşte ıslak mendil alıyorum, bu da iki dolar ama. Kalem alıyorsun, adam kalemi tanesi elli kuruş tane satmıyor, dört tane satıyor, yine iki dolar yapıyor.
Aynen. Mesela şöyle şeyler var burada.
Bunu ikiden sonra bu da iki dolar yapıyor.
Şöyle mesela bakıyorsun diyorsun ki ya bu dörtlü iki dolar.
Ya ben bunun diyorsun çoğunu bulurum. Niye buna dördüne iki vereyim? Buradan geliyorum.
Dandiye oluyor biraz ama <laughs> o da iki dolar.
Yani çok dandik değil ama hani aynen bu da iki dolar.
O da iyi. Sonra diyorsun ki ulan ona da mı vereceğim? <laughs> Bunu alıyorum, bu da iki.
Aynen onu alıyorsun.
Bu da iki dolar.
Öyle seçenekler çok burada yani. Hani diyorsun ki
Ha diyorsun ki o zaman boş ver bunu alayım, bu da iki dolar.
chopstick alayım diyorsun.
Yani bir şey değil mi? Şu iki dolar çok ucuzmuş. Ben bunun tanesini Türkiye'den beş liraya falan almıştım ya.
Ya aklının alabileceği her şey var burada ve iki dolar yani. Müthiş müthiş güzel bir sistem.
Bence de güzel bir sistem. Yani şu mutfak ürününden şöyle bir şey asmalık şeylerden falan. Çatal, kaşık, bıçak falan onlar da iki dolar. Yani adam adedi arttırmış, yine iki dolar yapmış. Her şey iki dolar. Şu an bardağından bardak da iki dolar. Kadeh de iki dolar. Falçata da iki dolar. Spatula da iki dolar. Terlik ayakkabı da iki dolar. Gözlük bile iki dolar. Bu da bıçan da iki dolar. Burada her şey iki dolar. E, ürünler öyle ağam şaham çok gerekli bir şeyler değil ama şöyle şunlar da iki dolar. Her şey iki dolar. Ha, bu çiçek de iki dolar. Mesela bu çiçeği alıp Asyalı bir kızın kafasına koyabilirsiniz. <laughs> Bu da iki dolar. <laughs> Böyle güzel yani, şu tırpan da iki dolar. Burada anlamadığım şeyler de iki dolar. Böyle bu ne abi? Bu ne abi? <laughs> O da iki dolar. Neyse böyle plastik tabak, çanak, bardak her şey iki dolar arkadaş. Güzel, bayağı güzel.
Because they are they are tape, so they are stick. They are stick. This one and this one is a stick.
Aa, I see. Abi çok saçma sapan bir ürün buldum ya. Ve sevgilim bunu kullanıyormuş, Koreli sevgilim bu. Abi ne biliyor musun bu? Şöyle şu sarısını göstereyim, şu sarıyı. Bak şu var ya, bu yapışkan. Bunu böyle gözünün üstüne koyuyorsun. Böyle buradan yapıştırıyorsun, gözün açılıyor. Bak bu abla gibi.
It's for Oriental people.
Bak şu normal Kore gözü, yani bu. Aynen, o da üstten yapıştırınca olan göz. Şu da bu. Ayrılmak istiyorum koreli sevgilim. Abi Singapur'da elektronik ürünleri inceledik. Biraz kısa oldu. Neden? Çünkü çok pahalı. İçim karardı, bakamadım. Ama genel olarak çok pahalı. Gelmeyin, almayın, gezmeyin. Singapur'a gelmeyin. Böyle bir yer burası. Yaşam olarak güzel ama hayat olarak çok pahalı ya. Böyle videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yapın, de beğenin. Böyle kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. What a wicked thing to do. Now make me dream of you and I wanna fall in love.